Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm Minecraft Pocket Edition Survival değil, Hunger Games çekiyoruz. Gelelim Hunger Games'imize. Building Terrain diyor. Girdik. Tamam. Uuu, bir sürü kişi varmış. He. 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 He ne demek lan? Lan ben Türk'üm. Atsana. Ho ha ha ha. Wavefox you stupid. U S stupid. Sensin o. Sensin o lan. Sen sin o. Vallahi bir şey yazıyorum da anlamıyorlar. Gidelim şimdi. Acaba Türk var mı? Hayır ya. Var mı yazalım? Var mı? Heh. Baham adlarına göre. Wavefox Türk değildir. Şöyle dokuz bu da değildir. Bu da değildir. Mateos Gradim. Ulan hiçbir Türk değil vallahi. Hadi girelim. Girmedi. Hiu girdi. Ha, bu map'i hiç sevmiyorum ya. Aslında bu en çok oynanan map ama. Gıcığıma gidiyor. Bu geldi geldi. Hi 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 hi. Tamam, elime balta geldi. Uuu, set tamamladım. Lan. Beş korumalı set mi olur? Tek ben yapacağımışsın. İki buçuk dakika ya. İki buçuk dakika ben burada mı bekleyeceğim? Keşke videoyu durdurabilsem. Port yüz doksan bir otuz iki I P S V nokta L B S G nokta net S V S V. Bundan sonra bununla mı gireceğiz? İki. Ama daha kimse girmedi. Ya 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 ya. Ve o yüzden bana set zırh verdi. İlk girene set zırh veriyor. Okey. Çıkar. Wow. Benim join at the match. Şş, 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 şş. Oha, adamın yanına gittim. Steve koymuş adını geri. Aa, çıktı, yaşasın. Dinner time. Dinner time.
Terbal. X plus Terbal. üç yirmi üç X X. Bu ne biçim bot be? Options diyelim. Third person view. Oo, uzaktan böyle. Oha, yanına gidiyorum. With mute. Tamam, mute yazalım ben. Ben mute yazacağım. Canım mute çıktı. Mute. Unmute. Todo skin run. Unmute. Şimdi ne oldu yani? Unmute. Gold Hollywood. Iron X. X ne? <laughs> otuz saniye. Ve daha bu kadarız. Türk var mı diye bir yazam. Türk var mi? Tamam. Chat. Yazamıyoruz. Neydi o ya? Ne yazacağım? Aş taraftakilerini de alacağım. Yuh. Koy. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Oo, demir, demir. Beam time. E çok bug var ya. Ya çıkamıyorum bug'dan dolayı. Anam geçiriyorlar. Adam tecavüz. Tecavüz ettiler. Resmen tecavüz ettiler. Oha, bu kadar kolay ölünür mü? Oha, ölüme vurdu. Salak. Salak sensin değil mi? Elim neden kırmızı benim? Option set versin mi? Oha. Bu ne lan? Yuh. <laughs> Oha, oyun kafayı yedi. Bu ne lan? <laughs> Çok havalı gözüküyor. Blok çıkabiliyor mu? Kafamı soktum. Bak saklandım. Ne yapıyorsunuz? Yusuf yazan video, video Yusuf videodayım. Videodayım. Videodayım.
Unmute enable to chat again. Ya üste çıkamıyoruz mu ya? Unmute yazacağız o zaman. Unmute. Unmute chat yazabileceğiz. Hah, Yusuf. Videodayım. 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 Kingo. Kingo. Oha. Üstüne doğdu. Üstüne yapıyordu valla. Arian Tony. Gidemiyorum ya. Oyun çok fena bug'lı. Arkadaşlar bu bölüm burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Yeni abone olmayı unutmayın falan filan.